Evet merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Türk yapımı olan ve sıfırdan bir banka kurup işlettiğimiz bankacı simülasyonun demosuna bakacağız. Hype puanlarını, beğenileri ve yorumları lütfen ihmal etmeyin. Eğer ki hala abone değilseniz de abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, yeni oyunda demo oyunumuza başlayalım. Bir gün koşarken satılık banka görüyoruz. üç bin dolar. Peki bu eller böyle duracak mı? Evet. Okey. bir elli boyumuz var. İnsanlar iki buçuk metre. Öncelikle çevremize bakalım. Köpek var yalnız. Boyutlandırmada bak harbi sıkıntı var. Erken erişimde eklenecekmiş. Köpekte şu an bir şey yapamıyoruz. Erken erişimde besleyebilecekmişiz. Köpek çok büyük bize göre. Oyun oyna. Bu bizim internet kafe simülatördeki homeless değil mi? Oh. Reisim merhabalar. Merhabalar. Ya işte ne yapalım? İnternet kafeyi kapattım. Ya şuradaki banka satılığa çıkmış. Ona diyorum bir bakayım. Çok da para istemiyorlar. Öncesinde zaten burası batmış. Şu anlık ilgilenen de yok. Ben diyorum bir bakayım. Oldu, görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bakalım şehirde başka ne var? Burada bir süpermarket çalışıyor mu? Direkt kasiyerden işlem yapıyoruz. Sigara ve bira alabiliyoruz. Başka map var mı? Varsa da şu an açılmıyor. Aha. İşte benim mekanım. Şehir şeye de benziyor. Aa, çok benziyor. Dejavu yaşadım. Exotica Pet Shop. Şurası bak bizim dükkanımızdı. Evet, şurası evimiz. Aynı şehir lan bu. Şurada arada da bak şu bina girişinin şurası boştu. Ne var? Kara borsacı mı? Öyle bir şey vardı. Özledim. Exotica'yı özledim. E, ikincisi çıkıyor. İkincisini bekliyorum. İkincisi çıkmayacak olsa oraya da bir sezon iki gelecek. Ama yenisi çıkıyor. Yenisini bekliyorum. Evet, şuraya bir girelim. üç bin dokuz yüz elli paramız var. Bankanın fiyatını gördük. üç bin dolar istiyorlar. Belki daha yüksek parayla başlarız oyuna. Güzel blackjack'imiz var. Başka oyun var mı? Umurumda değil. O varsa da blackjack oynarım ama başka oyun yok şimdilik. Aa, yapma be oğlum. Eklememişler. Demoda açık değil. Yani ileride de sanırım başka bir şey yok. Tekrardan bankaya dönüyorum. Artık oyuna başlayalım. Ablacığım merhabalar, siz mi ilgileniyorsunuz?
This place used to be a favorite among investors, but now it's just a forgotten building. Maybe in the right hands, it can shine again.
Tamam, satın alıyorum. Seslerde yine bir dengesizlik. Şimdi tab'de menümüz varmış. Çöp kutusu, paspas, ıvır zıvır kilitli olanlar var, ne olduğunu bilmiyoruz. Onlar açılacak. Şimdi şu kapıdaki tahtaları temizleyerek başlayacağız.
Ya kameramın yerini değiştirdim. Belli ki orası sürekli kapatacak bir yerleri. dokuz ahşap, dokuz çöp temizledik. Ayak izlerini temizle. üç tane de ayak izi varmış. Yeni görevimiz eşyaları düzeltmek. Yıkılan çiçeği yerine kaldıracağız. Sandalyeler. Şimdi kapıdan girdin. Yani şey karşıda olur. Masamız karşıda olur. Şuraya sıramatik koysak. Sandalyelerde yani şu sıramatiğin olduğu tarafta dursun. Böyle sosyal mesafeye dikkat ederek yerleştirelim. Banka kasasını kaldır ve düzelt. Banka kasası. Burası my room diyor. Ha, burada yatıyoruz direkt. Direkt bankada yatmalı var. Fare. Buna müdahale edemiyor sanırım. Şimdi bu banka kasası. Limit on bin dolarlık bir kasa. Yani içine on bin dolar alıyor. Anladığım. Hadi şöyle şu köşede dursun. Bayağı duvarın içine falan gömebiliyorum ama bak. Ne olur böyle koyarsam. İlginç bir şekilde bunu yapabilmeme <laughs> izin veriyor oyun. Ama koymayacağım tabii ki. Şöyle düzgünce dursun. Bu neymiş? Para kesme makinesi. Para makinesi ve çamaşır makinesi al diyor. Tamam. Elimizde gezebildiğimiz bir tane tabletimiz var. Mağaza dedim. Makineler. Ne istedin? Para makinesi. Bu arkadaş. Bayağı da hava bir makineymiş. Yani şöyle dursun desek. Neden olmasın? Çamaşır makinesi ne için kanka? Makineler. Çamaşır makinesi. Kendimize mi acaba? Hayır, buraya koydurmuyor. E hadi sen de burada durma madem. Makine beş metre yalnız. Makinenin boyuna bakar mısın çamaşır makinesinin? Şu perspektif oyunu vardı ya, Superliminal miydi? Öyle bir şeydi. Onun gibi hissettiriyor. Şimdi diyor ki Amazon'dan kağıt ve mürekkep satın al. Amazon bir kağıt bir mürekkep. yüz elli dolar verdik bir kağıt bir mürekkebe. Şimdi şu kağıtlarımız, kağıtları para makinesine yerleştir diyor. iki yüz seksen dolar yazdırmanız gerekiyor. Bunu yapmak için önce mürekkep ve kağıdı yerleştirin. Ardından basılan banknotları kesip yıkayın. Son olarak onları kasaya yerleştirin. Kanka Cash Cleaner Simulator diye bir oyun vardı. Para para akladığımız. Ama yani o konsepti oydu. Biz bankacı olarak niye parayı böyle bir şey yapılıyor mu bilmiyorum bu arada. Yani gerçekte böyle bir şey aklım almıyor ama belki vardır. O yüzden bir şey demek istemiyorum. Para basılan yerde parayı yıkamak diye bir şey var mı? Varsa da bu yöntemle <laughs> değildir. Çamaşır makinesinde değildir. Şimdi bu arkadaşa start veriyoruz. Bu buradan paramızı basıyor. Bakalım gelen paralara. Tamam, bu buraya birikiyor. Şimdi tab'den para kasasını diyor al. Bunun içine doldur. Kesme makinesine koy. Hepsinin birikmesini beklesek mi acaba? Bakalım bu makine ne kadar hızlı çalışıyor.
Aa, makine bozuldu. Tamam, bir yandan buraya koyalım. Bu da çok hızlı çalışmıyor çünkü. Zaten birazdan bunun mürekkebi ya da kağıdı bitecektir. Evet, bir kartuşu kaldı. Son parayı basıyor. Kapatabiliriz bunu. Şimdi buradan ne diyorsun? Kesilen parayı çamaşır makinesine koy. Hepsini tek tek alacak mısın böyle? Şimdi iki yüz seksen dolar basıyorum. Böyle tek tek aldın. Yarın bir gün bir milyon dolar bastığımda tek tek alacaksan böyle yani on beş dakika falan mouse'a basılı tutmam gerekebilir. Bari seni de atayım mı çamaşır makinesine? Değil mi abi, kesilecek para da bitmiş. Tamam. Makineyi başlat. Yıkama tamamlandı. Tekrardan çantayla şunu alacaksın deme lan. En son bunu al oğlum. İçimde kalır bak. İyi, aldı onu. Ama tek tek alması harbi ileride sıkıntı yaratır. Banknotların hepsi bir dolarlık. En alt çekmeceye diziyoruz. Tamam. E şimdi yine mobilyalar kısmından bir çalışma masası al diyor. Kapımız ortalı mı? Ortalı. Tamam, şöyle şuralara koyalım. Ok işareti bu tarafa gelecek. Şöyle iyidir. Bir de ne dedim? Mobilya şeyden, makinelerden numaratör. Şöyle hemen kapının girişi sağ tarafta iyidir. Tab tuşuna basın, işlem ücretleri bölümüne gidin ve ücret oranlarını ayarlayın. Şimdi düştün güzelime. İşlem ücreti. Hesap açmak beş dolar. Olmaz. on dolar. Zorlasam mı? Hesap açarken vuralım. on iki. Bu arada maksimum on beş. on beşte caz yaparlar bence. Şöyle bir on iki dolar hesap açma ücreti iyidir. Para yatırımı ve para çekmede yüzde beş komisyon olmaz. yüzde yedi. Fatura ve kredide şu an işlem yapamıyoruz. Erken erişimde gelecekmiş. Demoda öyle bir seçeneğimiz yok. Bankanıza bir isim verin. Özelleştir, ad değiştir. Tamam. Tabelamızı da ayarladık. altı müşterinin işlemlerini gerçekleştir. Geliyor müşterilerimiz. Ablacığım yine açıldık. Hesap açalım dursun. Hesap işletim ücreti yok. Açarken veriyorsun cüzi bir miktar. on iki dolar. Lazım olur. Peki. Acaba fiyatları fazla mı yazdık? Ay tosunum haberim nasıl geliyor köpek? <laughs> Çok komik ya böyle. Sevimli duruyor. Beyler müşteri gelmiyor.
Biz fiyatları sanırım abarttık yeni açılan bir banka olarak. Bir iki dakika daha bekleyeceğim. Gelirse ne hala, gelmezse fiyatları bir tık düşürelim. Abiler bizim fiyatlarda sıkıntı var. İşlem ücreti. Hesap açma on dolar yapalım. Şöyle altı buçuk altı buçukta para yatırma ve çekmeye. Şimdi deneyelim. Dükkanı bir daha kapatıp açalım. Sol aşağıda stres seviyemiz var bu arada. Nasıl yükselir, neden yükselir, nasıl geçer, nasıl müdahale ederiz bilmiyorum. Ama markette sigara vardı. Belki onunla azaltıyor olabiliriz. Yani stres de neyden etkilenebilir? Bakacağız. Oğlum gelsenize. Uyusam saatte ilerlemiyor ki. Tutorial'dayız ya. Bence artık olayın fiyatla alakası yok. Bir kaydet deyip ana menü yapalım. Çünkü olayın artık fiyatla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bir tık daha düşürdüm. altı buçuktan altıya düşürdüm işlem ücretini, şeyi. Para yatırma ve çekme ücretini. Evet, ilk müşterimiz geldi. Oyundan çık gir. Oyunu düzeltti. Müşteriler bekleme listesi. İkinci müşterimiz de geldi. Bir numarayı çağırdık. Bakalım ne işlem yaptıracak diyeceğim. Büyük ihtimal hesap açtıracak değil mi? Evet. Kimlik kontrolü. Kabul et, reddet. Kimlik kontrolü şart mıdır? Şart değildir ama itibarımızı etkiliyordur. Match var mı? Var. Her şey eşleşiyor. Kabul. Aynı şey gibi. Papers, Please miydi? Tamam, bunun da her şeyi uyuşuyor. Yalnız bizim şey bozulmuş bak. beş dolar diyor. Tabletten işlem ücretine bakalım. Evet, burası sıfırlanmış. İşlem ücretimiz on dolar. Para yatırmada yüzde altı, çekmede yüzde altı. Tamam. Şimdi çağıralım yeni müşteriyi. Bakalım caz yapacak mı? Nakit yatırmak istiyorum diyor. Bak az önce hesap başladı, şimdi para yatırıyor. yüz altmış beş dolar yatıracakmış. Kimliğini kontrol etmeye gerek olduğunu düşünmüyorum ama hadi edelim. Zaten şu an iki tane müşterimiz var. Kabul. Tamam, müşteriden alıyoruz. Para sayma makinesine tek tek koyuyoruz. O da sayıp buraya yerleştiriyor. Sıradaki aslında bekleteceksin. Bankaya gittiğinde ne yapıyorlar? Şimdi bu kadından sohbet muhabbet eder bak. Bu ikisi birbirini tanıyordur. Yok işte doğum iznine ayrıldım. Yok işte kocam da işten çıktı da işte şöyle de iş arıyor da cart da curt da. Ya benim şunu nasıl yapabiliriz de. Bu da yani burada çalışan da onunla lak lak iki saat konuşurlar. Sen arkada beklersin. Sinirlerin böyle yerinden hoplar. Neyse ablacığım, ben senin hesabı açayım. Sırada bekleyenler var biliyor musun? Kimliğine de bakmadım ama umarım sahte kimlik de gelmedi. Sıradaki bu ablamıza hesap açmak istiyor. Senin bir kimliğine bakalım. Resim uyuşuyor. T C A soyadı her şey doğru. Saatimiz akşam sekiz. Kapanmış olmamız lazım diye tahmin ediyorum. Hazır müşterimiz de yok da. altı müşteriyle nasıl kirlendi bu dükkan bu kadar?
Sıfırdan banka açması zor iş. Hem temizliğini yap, hem para bas, hem bak makinemiz de bozulmuş. Müşteri de bekliyor. Ablacığım temizlik yapmam lazım. Bir saniye bekleteceğim seni. İşlem neydi? Hesap açacak. Hemen geliyorum. Zaten sıra aldıktan sonra makineyi de bozmuşum. Tamam. Mekan temiz. Gel ablacığım. Yani nakit yatırmak istiyorsun. Benim kulaklar sıkıntılı biraz da. dört yüz otuz dokuz yatıracaksın. Bir kimlik alabilir miyim? Teşekkür ederim. Buyurun kimliğiniz. Artık bu sondur herhalde. Gecenin on birinde de bankaya müşteri gelmesin. Dükkanımız kapalı. Kapıyı da kapat. Bunun bir kilidi mildi yok mu? E, buradaki paralar ne olacak? Taşıyacağız mı acaba şeye? Evet, alabiliyorum. Kasaya götürelim mi bunu? Demedi bir şey ama. Yani paranın yeri kasadır abi. Akşam orada kalmaz para. Hadi yatalım. Ne giderimiz var oğlum bizim? Faturalar, kiralar, iki yüz otuz oradan giderimiz var. Hesap açma ücreti kazanmışız otuz dolar. Saygınlık kazanmışız üç dolar. üç dolar diyorum. Artı üç. altı müşterimiz de mutsuz. Ne yaptık acaba? Mutsuz olmalarını sağlayacak. Şimdi kasamızda kaç para var? altı yüz yetmiş sekiz mi? Tabii sağ üstteki para kazam-, kasamızdaki para. Keşke kumar olsaydı be demoda. İlk müşterimiz geldi. Aa bak stresimiz arttı. Bir markete uğramamız gerekebilir. Merhabalar, hoş geldiniz, günaydın. Hesap açmak istiyorsunuz. Kimliğinizi rica edeyim. Sıradaki işler nasıl ilerleyecek acaba? Hesap açmak isteyen bir müşteri daha. Aha, homeless geldi. Hesap açmak istiyorsun. Homeless'cığım bir kimlik alabilir miyim? Kankam. Gençlik halin mi? Maşallah pek de yakışıklıymış. Şimdi her şeyin doğru da işte fotoğraf uyuşmuyor kanka, ne yapacağız? Tamam mazimiz var da yani sahte kimlikte hesap açamam kanka. Kusura bakmıyorsun. Sahte kimlikten dolayı açamıyorum kanka. Kimliği tazele, geri gel. Sıradaki nakit yatırmak isteyen bir müşteri üç yüz elli yatırıyor. Daha önce Thomas isminde biri gelmişti. Bu abi mi? Evet, nakit yatırmak istiyor. Reis reddediyorum. No sinyal mi? Ne gitti? Reis sahte kimlik de gelmiş. Makineyi bozmuşsunuz gene ha. Bir de dükkanı çok kirletiyorsunuz. Yatırsam ne olur? Tabii benim elimde o, yatırabilirim. Sonuçta parayı alırım. Adam çekmek istiyorum demiyor. Yatırmak istiyorum diyor. Kabul et. Kaç düşecek şeyim?
Saygınlığım kaç düşecek? Düşmedi, arttı. Olur. İşime gelir. Para yatırma işlemlerinde kimliğe bakmıyorum. Çekmek isteyenlere bakalım. Ne istiyorsun sen? Yatırmak istiyorsun. Kabul. Kimse de yanlış para vermiyor. Kesin bu abla da yatıracak. Bu da bizim müşteri olması lazım. Aynen öyle. Ben seni tanıyorum ablam. Kimliğe gerek yok. Parayı alayım. yüz dokuz dolar da buradan. Bugün iyi para geldi. Ne oldu, ben niye kırmızı oldu? Bir dakika, ölüyorum. Ne oldu? Temizlik memizlik yapalım, kafanı dağıt. Stresten mi sen kızardın? Bir markete gidip sigara mı alsak? Burada oyunun giriş ekranında şey diyor. Stres seviyenize dikkat edin. Ee, müşteri kaybedebilirsiniz yazıyordu. Yani müşteri kaybetmem önemli değil de ekrandaki kırmızılık gitsin diye stresimi düşürebilirim. Süpermarket neredeydi? Aha da şurası. Umarım açıktır. Reis bir sigara ver be. Bir tane. altmış beş dolar. Hiç. Izgarada et pişiriyorsun sanki. O nasıl sigara içme efekti oğlum ya. Tamam, stresten kurtulduk. O kırmızılık da ondan dolayıymış. Bu arada ben bir dalına mı verdim? Sigaran yok diyor. Paket almışımdır ya. Paketi şeyden almadım o zaman. Yani markette kaldı. Bir tane benim üstümde vardı. Onu içtim demek ki. Böyle inanmak istiyorum çünkü bir dalına altmış beş dolar vermiş olamam. Oğlum benim sigara vardı. Paket az önce aldım. Allah, sigaramı verir misin? Hayır vermedin. Parayı aldın, sigarayı vermedin ya. Yok mu buranın kamerası? Adın ne senin? Şikayet edeceğim seni. Böyle dolandırıldık. Yani kargo olanına falan gelmemiştir değil mi? Benim envanterim var mı başka? Silah var lan burada. Beyzbol sopası var. Demek ki müşterilerle uğraşmamız gerekiyor. Neyse, sigarayı bir daha ihtiyacımız olduğunda alırız. Şimdilik dolandırıldık. Paramızı kasaya taşıyalım. bin üç yüz seksen altı dolar. Hadi yatalım. Müşterilerimiz hala mutsuz. Bak şeyin getirisi daha güzel. Para çekme yatırmada kestiğimiz komisyondan gelen para daha güzel. Yalnız benim stresim gün içinde kırmızıya dönecek gibi. Ben bir daha bir dolandırılmaya gidiyorum. Bir de şimdi müşteriler toplanır bugün para çekmeye geldiklerse para basmamız gerekebilir. Piyasanın içinden geçmemiz gerekebilir. Ablacığım sigaramı ver bak.
Aldım paramı. Sigara. Oğlum harbi bir dalına veriyoruz altmış beş dolar ya. Böylesini ilk defa görüyorum. Yani on altı dalına vergi alındığını gördüm ama dal başına altmış beş dolar zirve yani. Hesabınızı açalım tabii. Bir kimlik rica edeyim. Buyurun şöyle kimliğiniz, iyi günler. Hesap açmak istiyorsun. Bugün bol bol yeni müşteri geliyor. Bir de çekmek istiyorum deseler mesela. Gerçi A T M vardı şeyde, makinelerin arasında. Nakit yatırmak istiyorsun. Yatıralım abi. Ne kadar? dört yüz seksen yedi. Hiç kimliğine bakmıyorum. Zaten az önce geldim. Yine makinemiz bozuldu. İyi günler. Nasıl denk geldi? Zaten vuracaktım. Makineyi bozduğu için. Tipi gördünüz. Hırsızdı. Boş yere vurmamış oldum. Ha, gerçi hırsızlık yaşanmadan önce vurduğum için belki ters tepmiş olabilir ama önemli değil. Sonuç olarak hırsızlık. Ama vurmasaydım keşke şeyi görürdük. Aha geldi tekrar. Gel. Gel bakayım sen ne yapıyorsun? Sen belli, sen tekin biri değilsin. Büyük ihtimal sahte kimlikle gelip para çekmek istiyorum diyecek. Ama gerçi işte silahı sopayı kullanmamıza ne gerek var? Reddettiğimiz zaman dönüyor gidiyor. Gel reis, ne olacak bir bakalım. Hesap açmak istiyorsun. Kimliği bir ver bakayım sen. Bir de maskeyi indirsene bir. Ee, kimlikte patladın. Yüzün maskeli ama. Reddet. Sahte kimlik. Adama boş yere vurmuş az önce. Belki az önce gelen sağlamdı. Yüzünün maskeli olması bir şey anlam ifade etmiyormuş. Nakit yatırmak istiyorsun. Herkes yatırmak istiyor. Şimdi tablet, mağaza, makineler. A T M gitti. Erken erişimde mi? Erken erişimde. Otomat var. Sahte para makinesi. Aa, belki aldığımız paralar sahte. Şu anlık sahte para makinesini açamıyoruz. Erken erişimde mi? Hayır. Yetersiz bakiye. Okey. Şöyle yapalım. Parayı kasaya taşıyalım. bin yedi yüz dolar. iki bin de bizde var. üç bin yedi yüz. Sabah kalktığımızda kesintilerden sonra cebimize para kalırsa yeteri kadar. Ya da para mı bassak ya? Dur bakayım. Samazor. Biz iki kağıt ver. dört de mürekkep ver. Ayak izi temizliğinin biraz daha az vakit harcaması lazım. Bu olay sıkıcı. Yani sonuç olarak House Flipper oynamıyoruz abi. Bunu hep söylüyorum. Yani sen ne oynuyorsan ona odaklan, bırak. Temizlik yapılsın tamam. Temizlik mekaniği koy. Ama abartma. Gayet bunu minimal tut ki ben yani bankacılıktan çıkıp kendime House Flipper'da hissetmeyeyim. Onun tadını güzel tutturabilmek lazım. Çöp toplaması mesela gayet basit, tık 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 topluyorsun.
Mevzu ayak izine gelince ya da böyle on tane çöp çıkıyorsa bir tane ayak izi çıksın ki süresini kısaltmayacaksan bile oluşan ayak izi miktarı az olsun. Şimdi bu geceyi bir para basarak geçelim. Şimdi büyük ihtimal bu makineyi yükselttiğimizde yükseltme olayı erken erişimde ya, geliştir. Evet, bu da erken erişimde. Slotlarının kapasitesi artıyordur. Ya da para basması hızlanıyordur. İkisi de olabilir. Ben bir kendimi pişireyim geliyorum. Yani bozulması, arızalanması azalıyordur. Kutuları fırlatma olabilir. Böyle tek tek taşımak yerine kutular steklenebilir. Şuradan elime iki tane alabilirim gibi gibi iyileştirmeler yapılabilir. Yalnız çok bozuluyor makineler. Şimdi bir yandan da şunları dolduralım. Kese dursun. Kes kanka sen de. Peki hep bir dolar mı basıyorum? Bir dolarlık banknot mu basıyorum? Evet, şu an bir basıyor. Bunun sebebi de değiştirebileceğim bir şey yok. Neyse, birlik bassın, dert değil. Para paradır. Oo, bozulma artık. Bu da bozulmuş. Geliştirmenin şeyi belli oldu ya, mantığı. Daha zor bozulmasını sağlayacak kesinlikle. Çünkü aşırı bozuluyor abi. Baksana. Arkamı dönüyorum bozuluyor. Yalnız iyi para bastık. İyi para dediğim belki maksimum bin dolar. Daha fazlasını basmadık bu arada. Abi ben bir yandan şöyle doldurayım. Malum tek tek alacağı için paşam. Yeni banknotlara nasıl geçeriz acaba? Daha büyük banknot basımına. yedi yüz doksan sekiz dolar burası. Oğlum bu çok vakit alan bir şey ya. Niye böyle yaptınız bunu? Bir de bir detay vereyim. Paraların hepsi birer obje. Paralara bakarken yarı yarıya F P S kaybediyorum. yüz yirmi altı daha. dokuz yüz yirmi altı, dokuz yüz yirmi dört dolar şu anki. Burası da son. kırk iki de burası. dokuz yüz yetmiş mi yapar? dokuz yüz seksen mi yapar? Öyle bir şeyler. Yıka bakayım. Şeyden. Bir dolarlık banknotlardan bir milyon doları bak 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 F P S'e bak. F P S. Kilitleniyordu oyun az daha. Oyun yüz ellilerden altmışa düştü. Şu an altmış F P S. Biz bu kasada para stokladığımız süre bizim F P S'imiz düzelemez. Yani buna acilen el atılması lazım. Bakayım. Yok, kasanın içindeyken düzeliyor. Böyle de düzgün. Sadece paralar atıyorum makinenin içinde dururken, çantada dururken ve bunları transfer yaparken o zaman cozutuyor, evet. Ama kasadayken düzgün. Yatalım. Her şeyden sonra dört bin altı yüz paramız mı kalmış? dokuz yüz altmış altı dolar para basmışız. Hesap açılımından doksan dolar, işlem ücretlerinden de yüz elli dolar para kazanmışız. Bankamız seviye altı, yüzde on bir Saygınlık mı diyeyim, popülarite mi diyeyim. Ondanımız var. dört bin altı yüz paramız var. Şimdi Amazon değil, hayır. Mağaza. Evet, dekorasyon alabiliyoruz. Makineler, mobilyalar. Mobilyalarda ne var abi? Bak, plastik sandalyeden kurtulmamız lazım. Müşterilerin mutlu olması için. Ahşap sandalye var. Kaliteli sandalye var. Almışken bir kaliteli sandalye alırız. Onun haricinde para kesme makinesi istemiyorum var. Para makinem var. Banka kasası var. Numaratörüm var. Çamaşır makinem de var. A T M'yi vermiyorsun dedik. Otomat. Erken erişim. Aa, bu da erken erişim. Tamam o zaman kaliteli sandalye var baba bana. bir, iki, üç, dört. O tarafa çok yaklaşmasın. Orada bizim oda var ya. Bir tane buraya at. Bir de buraya. Yeter. Sigaram yok. Bir tane sigara alayım. Bankayı zaten açtım. O arada müşteriler gele dursun. Ben de bir sigara alayım. Dükkana geçeyim. Vay be. İyi para ha. İyi para kazanıyor. Ne oldu, benzin mi bitti? Sırtında taşıyor. Ablacım bozma şunu, bozma. A T M'yi de keşke ekleseydiniz demoya. Yani sadece şu an yani müşterinin para yatırması değil de bizden de bir para çıkışı olsaydı. Bu arada saat çok çabuk geçiyor ya. Saat beş altı oldu bak. dört yüz seksen iki dolarda yirmi dokuz dolar kesiyoruz. Biraz soygunculuk var. İşlem ücreti. Para yatırmada böyle yüzde yedi yapsak. Hesap açılımını da arttırayım. Hesap açılımı artık on iki dolar. Yani sonuç olarak bankamız birazcık yani yüzde on iki popülariteye geldi. Sıfır değiliz. Eğer oh babacım bu neymiş gidiyorum derse demedi. Deseydi geri düşürürdüm. İşte ses çıkarmak önemli. Sesini çıkarmazsan tepene çökerler. Ver ablam ver. yirmi bir dolarını kesiyorum, haberin olsun. Sıradaki evsiz mi lan o? Evet, bizim evsiz geldi. Hesap açmak istiyorsun. He, parası yetmedi. on iki doları beğenmedi bak bu. Ha tabii onun şeyle de alakalı olabilir. Yani kendisiyle alakalı olabilir bu durum. Sadece o hesap açtırmadan gitti diye şu an şeyi düşürmeyeceğim. Hesap açma ücretini düşürmeyeceğim. Baksana baba, çok ayak izi var ya. Ya bunun sayısını azaltın ya süresini düzelt. Oyunun akıcılığını bozmasın yani. Bir tane ayak izi temizlemek için bu kadar vakit kaybetmeyelim. Valla görünen o ki para çekmeye gelen olmayacak. Parayı da sanırım sadece şeyden çekiyorlar zaten diye tahmin ediyorum. Dur bakayım, buraya para getirebiliyor muyum çantayla? Evet. Acaba sabah burada para olmadığı için mi müşteriler para çekmeye gelmiyor? Saçma ama yani oyun tarafında bakarsam böyle bir algılanma yaşanıyor olabilir. Onu da deneyeceğim. Bir dükkanı açmadan önce dışarı bir para götürelim.
Doldur burayı. Yaklaşık üç bin altı yüz falan para var burada. Şimdi aç bankayı. Yani videoda birileri çekmeye de gelsin istiyorum. Yoksa bugün salıyordum. Bugüne dükkanı açmayacaktım, salacaktım. Ama şey aklıma geldi işte, buraya para koymadığımız için, sabah orada para bulunmadığı için çekmeye gelmiyor olabilirler diye düşündüm. Düşük bir ihtimal ama deneyeceğiz. Yatırmak istiyorsun. Alayım. Gerçi bir şey diyeyim mi? Tamam, oraya biz para koymuyoruz ama müşteriden aldığımız paralar oluyor zaten orada. Akşama kadar bin beş yüz iki bin lira para birikiyor orada. Homeless yine geldi. Oğlum bak pahalı değil. iki dolar daha topla gel hadi. Hadi madem şeyi düşürelim. Hesabı açma ücretini on buçuk yapalım. Yok abi, sürekli yatırmaya geliyorlar. Giden de yatırdı. Büyük ihtimal bu da yatıracak. Yani parasını yanlış veren yok. Para çeken yok. Çok monoton ilerliyor mesela. Demoda biraz daha farklı bir şeyler var ki insanlar istek listesine eklemek için hevesli olsun, eklesin, oyunu takip etsin. Ama demoya girip işte oynadığı süre boyunca hiçbir farklılık görmezse, hep aynı şeyleri yaparsa ya aman bu oyun oynanmaz der çıkar abi. O yüzden mesela bu demoyu böyle çıkarmak yerine ne bileyim A T M'sini eklesen. Şu an neden kimse para çekmeye gelmiyor bilmiyorum. Para çekmeye gelseler A T M olsa, cart olsa, curt olsa, yani biraz daha detay barındırsa içinde demosu. Mesela günümüzde şunu bu şekilde tasarlayan bir yazılımcı neyi düşünüyor mesela? Ya beş yüz tane banknotu bitirene kadar basılı tutsun abi, üç dakika mı sürer, beş dakika mı sürer dediğinde birisi şunu demiyor mu? Ya baba bu iş sıkar insanı. O, o olur mu? Hani adam sıkılır. iki bin yirmi beş yılındayız. Hızlı tüketim çağı. İnsanlar en ufak bir şeye katlanamıyorken insan bunu beklemez bak. Burada sıkıntı var demiyor mu? Diyorsa bunun karşılığında nasıl bir cevap alıyor? Gerçekten bunları merak ediyorum. Ha, potansiyeli var. Kötü oyun değil. Güzel oyun, fikir. Fikir güzel. Oyun güzel. Demosu çok kısıtlı dediğim gibi. Daha fazla detay verilirse daha teşvik edici olabilirdi. Onun dışında tam sürüme baktığımda bakalım üstüne ne koyacaklar, ne yapacaklar. Ne kadar tekrara binmeden ayakta kalabilir? Kaç saat çıktığında görüyor olacağız. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Zaten bayağı bir süredir boş yapıyoruz. Aynı işleri yapıyoruz. Dediğim gibi ta öbür gün, bir gün önce bitirecektim. Para yatırmaya gelirler mi diye bekledim. O da yemedi. Videomuzu sonlandıralım. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.